Kendini seven bir birey olmanın yolu başarmaktan geçiyor. Ergenlik çağı işte sizin anne baba olarak o güne kadar yaptığınız doğru ve yanlışların muhasebesi, biliyor musunuz? Şöyle bir yaşadığım, kendi uyguladığım demeyeyim ama gözlediğim bir anıyı aktararak gireyim söze. Bir gün havaalanındayız. Yabancı bir çift, küçük bebekleri var, bir yaşlarında. Bir belki biraz fazla bilemeyeceğim. Çocuk ortalıkta oynuyor bir kere. Yok mikrop aldı, eli yere değdi, yok yerde sürünüyor, düşüyor, kalkıyor. Aile gayet sakin oturuyor. Biz de gözlüyoruz. O arada birkaç basamak var. Çocuk o basamakları çıkmak için nasıl uğraşıyor biliyor musunuz? Bir basamağa çıkabilmek için. Ama küçük bebek daha yani. Aile yan gözle bakıyor ama hiç ilgilenmiyorlar. O arada çocuk öyle uğraşıyor, geri düşüyor, oturuyor, tekrar gayret ediyor. O arada bir Türk arkadaşımız geldi yavaşça, çocuğu kollarından tuttu, bir basamak yukarıya çıkardı. Aile derhal fırladı. Ne yapıyorsunuz siz dediler ya. Şaşırdı adam, yardım etti. Yani o kadar iyi niyetli ki bebek uğraşıyor, çıkamıyor. Ona yardım etmeye kalktı, o kadar. Dediler ki hayır, o kendi uğraşacak, gayret edecek, savaşacak, kendi çıkmayı başaracak. Biz onu görüyoruz. O çıksın diye bekliyoruz. Onun çıkmasını bekliyoruz. Çıkamazsa da çıkamaz. Bir ay sonra çıkar. Ama kendi çıkacak. Yani bu şimdi önemli bir bize veri diye düşünüyorum.
Birey olabilmenin yolu, kendini seven bir birey olmanın yolu başarmaktan geçiyor. Neyse o başardığı. Çöpçüyse en iyi çöpçü. İşte terzi ise en iyi terzi, neydiyse. Onu güzel, talebe ise iyi bir talebe. Başarmaktan geçiyor kendini sevmek. Bu da eğitimle mümkün. Başarabilmeyi öğretmek. İzin vermek. Onun bir şeyler başarmasına izin vermek. Evlatlarım oldu, okula başlayacaklar. Ve büyük oğlum okula başlıyor. Karar verdim. Dedim ki benim oğlum okulda ilk okuyan çocuk olacak. Bunu neden dedim? Aman herkes aferin Kadriye'nin çocuğu ilk okuyan çocuk olmuş, ne güzel, aferin, onu desinler diye mi? Hayır, hayır. Çünkü ben şuna inanıyorum. Bir insan hangi işse o iş liderliği kaptığı zaman bir daha onu bırakmak istemiyor. Liderlik bayrağını almışsa eline. Ama arkalarda çıkmışsa yola, aldığı kadar olsun diyor. Ama bir kere alkış alıp lider olduktan sonra kolay kolay bırakmak istemiyor. Birey olabilmek için, olabilmesi için bir çocuğun anne babaya çok iş düşüyor. Hani öyle genetik, menetik, ben kabul etmiyorum onu. Genetik tabii var. Tabii var genetik. Genetik ne? Benim tarifim, ben hep böyle basite indirgemeyi seviyorum bazı söylemleri. İnsanların flash belleği diyorum. Nasıl bilgisayarın flash belleği var? İnsanların da flash belleği genetik dediğimiz genler. Atamızın, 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 atamızın yaşadığı alt beyne kaydolan bilgiler bu genlerle bize geliyor. Yani tabii ki genetik özellikler var ama doğru anne baba bu genetik özelliklerin farkında olup o özelliklerine göre çocuğa davranış biçimini, eğitim biçimini belirleyen anne baba. Her anne baba bu kadar eğitimli olmak zorunda değil, bu kadar bilinçli de olmak zorunda değil. Onu kabul ediyorum, bu kadar bilgili olması şart değil. Hani ancak benim yaşımda bu kadar birikiyor bu bilgi 20'li yaşlarda. Tabii ki yok. Ama danışmanlık alabilir. Kitaplar var. Şimdi hele hele artık online'da bir sürü bilgi var. Çocuk psikologları var.
Dolayısıyla birey olması için çocuğun önce bir kere kendini sevmesi gerekiyor. Sevmesi için de sıra dışı başarılı bir şeyler yapması gerekiyor. Yani kendiyle gurur duyması gerekiyor. Bunun yolu da ilk ebeveynle başlıyor. Zaten o ekstra bir şeyleri yaptığı zaman toplum da alkışlıyor. Bir gün çocuk nasıl geldi biliyor musunuz? Anne, ben geri zekalı mıyım? Ne olur şaşırdım. Evladım nasıl olur dedim. Yani sen hiç geri zekalı olabilir misin? Sen cin gibi bir çocuksun. Asla değilsin. Ama dedi, sınıfta öğretmen bir şey anlatıyor dedi. Bütün çocuklar dedi onu biliyor. Kim anlamadı diyor öğretmen. Ben el kaldırıyorum anlamadımsa ama başka hiç çocuk kaldırmıyor dedi. Allah Allah. Tabii ben düşünmeye başladım. Neden? İlkokul 2'de oluyor bu olay. O müdüre gittim. Dedim Mersiye diye bir çok cici bir müdürümüz vardı. Mersiye Hanım ne oluyor dedim. Çocuk böyle bir söylemle geldi bana. Dedi Kadriye sorma. Bütün çocuklar ders alıyor dedi. Ve hepsi bu dersi öğretmenden öğrenmiş olarak geliyorlar sınıfa. Ve ondan sonra öğretmen anlattığında anlamayan var mı diye sorduğunda hepsi zaten biliyor bu dersi dedi. Nasıl ders aldırmazsın? Soruyorum, nasıl aldırmazsın? Mecburen gittim araştırdım. Gruplar varmış. Gruplardan birisine çocuğu sokmaya çalıştım. O grubun içinde çocuk onlarla beraber haftada bir gün ders almaya başladı. Bu benim doğrum değildi. Ama toplum beni itti. Yani o yarışa mecburen girdim. Ha tabii ben karakter olarak iddialı bir karakterim. Yani eğer herkes yapıyorsa ben de yapabilirim. Üstelik en iyisini yapabilirim diyen biriyim. Ha öyle mi dedik? Madem öyle gerekeni yapacağız artık. Girdik o yola. En iyisini yapmam gerekiyor. Tabii ki anne olarak çok üzerine ben de düştüm. Ve Türkiye 80.si olarak büyük oğlumla yolu tamamlamış olduk.
Gelelim ergenlik çağına. Ergenlik çağı işte sizin anne baba olarak o güne kadar yaptığınız doğru ve yanlışların muhasebesi, biliyor musunuz? Yani siz çocuğun o yaşta ben bireyim, iyi ki doğdum, iyi ki bu toplumda varım deyip kendiyle barışık, kendini seven bir çocuk olması için gerekeni yaptıysanız zaten ergenlik sorunu yaşamıyorsunuz ki. Zaten birey kendini birey hissediyor. Birey olmak için bir savaş vermiyor ki o zaman. Öyle bir savaşa gerek yok. Huysuzluğa gerek yok. Kavgaya gerek yok. Agresif davranmasına hiç gerek yok. Çünkü ispatlayacağı bir şey yok. Ha, bunun için anne baba ne yapacak diyoruz tabii. Yani oraya geliyoruz. Biraz önce söylediğim gibi doğduğu günden itibaren çocuğu bir birey kabul etmek. Çocuğun bir şey olabilir, o hiç önemli değil. Yazı yazmak olabilir, resim yapmak olabilir, müzik olabilir, futbol oynamak olabilir. Ne idiyse bir şeyi güzel yapıp aferin almasını sağlamamız. Biz onu yönlendireceğiz. Bizim yönlendirmemizde olacak bu iş. Eğer önceden hesap edip çocuğunuzu ergenlikten önceki yaşlarda spora yönlendirirseniz birkaç yönden faydasını göreceksiniz bunun. Bir, arkadaş ilişkileri. Yani spor yapan gençlerin ilgi alanları ile spor yapmayan, boş vakti çok olan gençlerin ilgi alanları farklı. Buna sigarayı koyun. Maalesef bunun biraz daha ağırları da var. İsmini konuşmak istemiyorum. Onlar olabiliyor. Ve bu tür alışkanlıklar da anne babayla değil, arkadaşla edinilen alışkanlıklar oluyor. Eğer spora yönlendirmişseniz çocuğunuzu, zaten etrafındaki çocuklar bunlara ilgi duyan çocuklar olmayacak genelde. Bunlara ilgi duymayan çocuklar olacak. Artı arkadaşı olacağı için orada, takımda veya bireysel spor fark etmiyor neticede, orada da bir kulüp ortamı var, bir takım ortamı var. Onlarla olan ilişkisi, insanlarla ilişkisi, artı eğer biraz başarılı olmuşsa aferin almak fırsatı, artı Çocuğun o buluğ çağında, kız çocuğu erkek çocuğu, ergenlik çağında artık vücudunda olmayan bir takım kimyasallar geziyor. Biliyorsunuz her hormon kimyasal bir yapı. Eskiden yoktu bu hormonlar kanında. Şimdi var. Erkeklerde testosteron, kadında östrojen. Yeni bir şeyler var kanında yani. Ve farklı hissediyor kendini. Bu sadece psikolojik değil biliyorsunuz. Kimyasal bir olay aynı zamanda. Ve dolayısıyla bir enerjiyi atması lazım üstünden. Üremek istiyor. Dürtüleri var artık. Ve böyle bir şansı da yok. Çünkü çok genç, 13 yaşında, 14 yaşında, 12 yaşında. Bu enerjiyi üstünden atması lazım. İşte bunun en güzel yolu da spor. Hangisi ise, mümkünse takım sporu. Orada koşuyor, terliyor, arkadaşıyla icabında itişiyor, onlarla bir şeyleri paylaşıyor. Hele hele erkek çocuklarıysa antrenörle o kadar özel şeylerini paylaşabiliyor ki. Ve siz antrenörden müthiş bir eğitim desteği almış oluyorsunuz. Bundan güzel bir şey var mı ya? Hazır eğitim desteği. Bundan iyi ne olabilir? Onun için ben diyorum ki çocuk eğitiminin olmazsa olmazı spor. Ha bunu lafta mı söylüyorum? Hayır. Yaşamımda da bunu uyguladım. Gene hikayemi anlatayım. İkisi de çok zor okullarda okuyorlar. Biri Alman Lisesi, biri Robert Kolej. Bazen bana geliyorlar. Anne diyorlar, yarın sınavımız var ve çok ağır fen sınavı var veya bilmem ne sınavı var. Ne olur bugün antrenmana gitmesek de bugün ders çalışsak biz okuldan gelince. Ben karışmıyorum diyorum. Çünkü çocukların eğitim, öğretim kısmı benim sorumluluğumdaydı. Eşimle iş bölümü yapmıştık. Spor da onun sorumluluğundaydı. Babanızı arayın diyorum. Arıyorlar şimdi bunlar. Bir iki kere aradılar, bir daha aramadılar zaten. Baba, biz işte yarın sınavımız var. Antrenmana gitmesek olur mu? Karşıdan gelen cevap çok net. Evladım, antrenman saatiniz değişmez. O sabit. Ama ders çalışma saatinizde hudut yok. Sabaha kadar bile çalışabilirsiniz. Gelen cevap bu. Ve onlar paşa paşa bir gün sonra sınavları olsa bile antrenmanlarına gidip antrenmanlarını yaptılar. Ha ne oldu? Biz Buluğ Çağı diye bir çağ yaşamadık evlatlarımızda.
Ve büyük oğlum milli, Türkiye birinciliği, ikinciliği var teniste. Küçük oğlum da milli. Bu iki zor okulu hem beraber hiç kalmadan götürdüler, hem de böyle bir spor başarısı elde ettiler. Şimdi bu çocukların kendini sevmemesi mümkün mü? Mümkün değil. Mümkün değil. Benim burada etkim var mı? Tabii ki var. Görevim de zaten. Ha, bunların bilincinde olmam şanslı tabii. Ha şimdi ben de diyorum ki ben yaşadım, doğru çıktı. Bu doğruyu neden uygulamayasınız?